Burası bizim kaçtığımızda geldiğimiz benzinlik değil mi?
Evet. Senin beni bırakıp gittiğin benzinlik.
Ramazan
Sen?
ben yapamayacağım Ramazan. Ramazan bak biz eğer şimdi burada bu imzayı atarsak ben hiçbir zaman ailemle eskisi gibi olamayacağım. Ramazan babam. Ramazan ben babamla eskisi gibi olamayacağım. Ramazan o beni affetmez. Ya affet beni. Ramazan ne olur affet beni. Kızlar beni eve götürün.